Galip Bey.
Ne işin var senin burada?
Yarım kalan bir hesabımız vardı, onu kapatmaya geldim.
Ne hesabı?
Hani bana demiştiniz ya, bebek tutunursa dile benden ne dilersin diye.
Ben ne dediğimi gayet iyi biliyorum. Sen vazifeni yaptın da mı para istemeye geldin?
Yapmasam gelmezdim buraya.
Başka kapıya. Yolunacak başka kaz bul kendine, haydi.
Benim kaz yolmayla işim yok. Haber zaten kulağınıza gelecekti. Benden duyun diye geldim buraya.
Ne haber?
Torununuz yaşıyor Galip Bey. Onu hayatta ben tuttum. Ben vazifemi yaptım. Sıra sizde.
Bebek düştü. Yaptığın şey hiçbir işe yaramadı.
Geliniz o gün çok yalvardı yalan söylemem için. O gün diyemedim.
O gün diyemedin, bugün diyorsun öyle mi?
Kız çok yalvardı. Kıyamadım. İnsanlık yaptım, suç mu?
Hadi başka kapıya. Günaha sokma beni.
Geliniz uzaklara gidince beni unutursunuz telaşıyla geldim kapınıza.
Sen Dilruba'nın gitme meselesini nereden biliyorsun?
Nereden biliyorsan biliyorum.
Sana nereden biliyorsun dedim.
Bana geldi. Gideceğim, bu bebeğe bir hal çaresi bul dedi.
Torunum yaşıyor yani. Haberi nasıl olsa duyacaktın dedin. Nereden duyacaktım? Torunumun yaşadığını bilen başka kim var?
Efnan.
Efnan?
Evet.
Efnan nereden bilecek?
Dün ikisini beraber gördüm.
Nerede?
Aziz Bey'in çiftliğinin orada.
Adem haklı. Adem haklı. Hazırsanız çıkalım.
Gerçi hazırım demek yalan olur Galip. Ay nasıl bir derdin içine düştük biz kardeşim. Ha? Çiftliğe gidip ne diyeceğiz? Ben konuşmaktan bile haya ediyorum.
Abla gideceğiz. Dilruba'nın bütün yaptıklarını tek tek yüzüne çarpacağız. Şeytanın aklına gelmez ya. Öyle oyunları oynadı ki kendi evladımın delirdiğine inandırdı beni. Olacak iş değil.
Sorma kardeşim. Melek yüzlü şeytanmış. Onun yüzüne kandık biz. Ama şeytan Handan'ın doğurduğundan ne olacak ki? Kendi gitti muadilini bıraktı geride. Bir de gider ayak son kazığı attı bize.
Baba, bu işi bir an evvel halletmemiz lazım kimse duymadan. Hele Adem duyarsa mahvoluruz vallahi.
Ay sus. Sus Allah korusun. Ay ağzını hayra aç. Ay çocuğu tutamayız sonra.
Ya kim olsa tutamazdın. Rızasını almadan kocasını boşadığı yetmiyormuş gibi bir de karnındaki çocuğu saklıyor. Olacak iş değil. Şeytan.
Şeytan ki ne şeytan.
Adem. Adem.
Adem.
Dur hele dur.
Adem.
Dur bir konuşalım.
Adem.
Adem.
Adem. Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Adem.
Adem.
Oğlum dur.
Ah.
Adem. Adem.
Dur, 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 dur.
Dilruba! Dilruba!
Gelme!
Dilruba!
Gelme!
Dilruba!
Adem bırak.
Dilruba!
Bırak Adem bırak.
Dilruba!
Bırak dedim mi?
Dilruba!
Adem bırak beni.
Bak her şey çok güzel olacak.
Bırak.
Sen nasıl istiyorsan öyle olacak.
Bırak dedim.
Yemin ederim güzel olacak. Söz veriyorum gerçekten.
Bırak dedim.
Dilruba gel.
Bırak.
Adem, Adem, Adem.
Adem.
Adem artık birlikteyiz. Evimize gidelim. Hadi Dilruba.
Ben sizinle hiçbir yere gelmiyorum galiba.
Olur mu öyle şey? Olur mu öyle şey Dilruba?
Ne demek olur mu öyle şey? Ben sizinle hiçbir yere gelmek zorunda değilim.
Evimize gidelim Dilruba. Meseleyi konuşur çözeriz. Hadi.
Ben bütün meselelerimi Adem'den boşanarak çözdüm zaten. Hepsini.
Senin bütün derdin ben miydim yani?
Değil misin?
Dilruba!
Değil misin?
Dilruba!
Hiç utanmıyorsun değil mi şu yaptığın şeyleri yapmaya? Bir an bile düşünmüyorsun değil mi?
Yeter artık bu kadar konuştuğumuz. Yürü bakalım.
Siz beni çekiştiremezsiniz Galip Bey. Benim sizin ailenizle bütün münasebetim bu boşanmayla birlikte sona erdi. Şimdi lütfen beni rahat bırakın.
Karnında benim torunumla gitmene izin vereceğimi mi zannediyorsun?
Nereden biliyorsunuz siz bunu?
Seni ilgilendirmez. Dilruba, sen kim olduğunu zannediyorsun ki? Karnındaki çocuğu benden, ailesinden saklama cüretinde bulunuyorsun.
Galip Bey. Ben kimseyi kimseden saklamıyorum. Lakin içinden çıkamayacağımız bir vaziyete geldi her şey. Her şeyi unutup hayatımıza devam edemeyiz. Biz bir arada olduğumuz sürece bütün bu yaşadıklarımız bir ur gibi büyüyecek içimizde. Benim sizin ailenizin bir parçası olmam size de bana da kahırdan başka hiçbir şey getirmez. Lütfen anlayın, lütfen.
Dilruba, hayatta affedilmeyecek, unutulmayacak hiçbir şey yoktur kızım. Evimize gidelim. Bu yaşananların yüzüne çarpılmasına bir gün olsun müsaade etmeyeceğim. Evet, kol kırıldı. Ama yeni içinde tutmasını biliriz. Müsterih ol.
Siz beni çok yanlış anladınız Galip Bey. Ben beni affetmenizi istemiyorum. Evet, çok büyük bir yanlış var ortada. Ama bunun tek suçlusu ben değilim. Hepimizin, hepinizin payı var bunda. Benim ısrarım yanlışa devam etmemek yönünde. Lütfen Galip Bey.
Torunumu benden ayrı büyütemezsin. Buna müsaade etme.
Hanenizde bir esir olarak mı büyüteceğim torununuzu?
Benim sevgim sana esaret mi geliyor? Dur. Dilruba soruma cevap ver. Benim sevgim sana esaret mi geliyor?
Lütfen.
Soruma cevap ver.
Adem.
Galip Bey lütfen.
Benim sevgim senin esaretin mi?
Adem.
Hı? Aziz'in sevgisini mi istiyorsun? Bir tek o mu sevsin istiyorsun seni?
Bir tek onun sevgisini mi?
Bu muameleyi mi reva görüyorsunuz bana?
Dilruba!
Yeter. Yeter artık, terbiyesizlik etme.
Bana karımın yanında böyle davranma.
Daha fazla konuşmayalım. Yeter. Al bavulu gidiyoruz.
Lütfen Galip Bey, lütfen.
Dilruba, bundan sonra her şey senin istediğin gibi olacak. Söz veriyorum.
Doğru bir karar verdin. Hadi.
Dilruba! Dilruba!
Adem!
Dilruba!
Adem!
Dilruba! Dilruba kendine. Dilruba! Dilruba! Dilruba!